Verilmiş. on altı C. O B E P'leri otuz olarak verilmiş. Biz bunu şöyle yorumlayabiliriz. A sayısı otuzun katı olacak. İşte otuz çarpı P gibi bir sayı olabilir. yüz elli sayısı da yine otuzun katı olacak. Bunun yanına da K gibi bir sayı yazabiliriz ama sayı belli olduğu için K demeye gerek yok. Direkt beş yazarız. Şu yan tarafa yazdığımız sayılar, yani bu P ve beş sayıları aralarında asal olmalı. Bunların ortak böleni olmamalı. Yoksa O B E P'leri otuz olamaz artık. otuzdan daha büyük bir şey olur. Buradaki P ve beş aralarında asal. Şimdi biz A sayısını otuz P olarak bulduk. Şuraya yazarız. O denklemde yerine yazarız. Şöyle üç yüz küçük A denmiş. A yerine otuz P yazıyorum. Küçüktür altı yüz altmış. Şimdi her yeri otuza bölelim. Şurayı, burayı ve de burayı otuza bölüyorum. Şunlar gidiyor. Bu sıfırlar gider. Bu sıfırlar gider. otuzu üçe böleriz. on gelir. otuz bölü üç on. Küçük. Burası P sayısı küçük. altmış altıyı üçe bölelim. Bu da yirmi iki. Şimdi biz P sayısı arayacağız ama P sayısı rastgele sayılar olmayacak. beş ile aralarında nasıl olacak? beş ile ortak çarpanları olmayacak. Şimdi o tarz P'leri arayacağız. on bir olabilir. Tabi işte nokta olmayanları atalım. Tek tek saymayalım. on beşi atacağız. İlk on bir oldu. on beşi attık. yirmiyi atacağız. Bir de yirmi bir olacak. Bu aralıktaki sayılar. Önce kaç sayı var onu bulalım. Terim sayısından. Son sayı terim sayısı yirmi bir eksi on bir. Birer birer artıyor. Artı bir. Şimdi yirmi birden on bir çıkardık. Ee, on. bire böldük. on, bir ekledik on bir. Yalnız bu terim sayısı iki tane de atmalıyız burada. Şu ikisini atmalıyız. on birden iki tane daha çıkarırsak dokuz tane. O zaman kaç farklı diyor? dokuz farklı değeri vardır A'nın.
Hocam mesela on ikide.